sertliğimi biliyor. Hoca dedi bu dört tanesi var ya dedi dört kişilerdi böyle yan yana Kur'an okuyorlar. Bu dört kişi var ya dedi şefaat yok diyorlar dedi. Konuş şunlara böyle dedi böyle bana sert bir adamdı böyle. Hani beni sert buluyorsunuz da daha sertleri de var ha. Daha sertleri de var. Konuş dedi bunlara dedi bunlar şefaate inanmıyormuş diye. yok diyorlar şefaat dedi. Böyle baktım doğru söylüyorlar dedi. Adam şaşırdı. <laughs> Bir gün bir üniversitede kampüsü hep söylüyorum bunu belki tekraren dinleyecekler var bir hoca vardı iyi bir hafızdı o hoca girdik böyle kampüste Kur'an okunan mescide benim de bu şefaatle ilgili bakışımı biliyor sertliğimi biliyor Halil Hoca dedi bu dört tanesi var ya dedi dört kişilerdi böyle yan yana Kur'an okuyorlar bu dört kişi var ya dedi şefaat yok diyorlar dedi konuş şunlara dedi böyle dedi bana sert bir adamdı böyle hani beni sert buluyorsunuz da daha sertleri de var ha. Daha sertleri de var. Konuş dedi bunlara dedi. Bunlar şefaate inanmıyormuş diye. Yok diyorlar şefaat dedi. Böyle baktım. Doğru söylüyorlar dedi. Adam şaşırdı. benden şey bekliyor. Ne öyle mi diyorsunuz? Var falan. Diyeceğim diye tepki bekliyor benden. Doğru söylüyor dedim ya. Yok şefaat yok. O dört kişi de şaşırdı. Beni ortalığa atan adam da şaşırdı. Nasıl yok ya dedi. Bunlara yok dedim ya. Bunlara yok. Bunlara yok da ondan yok bunlara. Şefaat'i inkar edene şefaat yok. Takma dedim bunları kafana ya. Bunlar Wahhabi zihniyetli kendilerine Selefi diye bir isim takmış. İngilizlerin kurduğu bir mezhebin uşağı bunlar. Evet. Selefi diye bir mezhep yoktu. 20 senedir çıktı ya kitaplara girdi bu. Selefi demek benim zaten Selefi. Selefi demek İmam-ı Azam demek. Selefi demek İmam Şafi demek. Selefi demek Ahmet bin Hanbel demek. Selefi demek İmam Malik demek. Hasan-ı Basri demek. Sen nereden şimdi ayrı bir ekol çıkardın ortaya? Selefi, Selefi. O Selefiler işitçiler işte. Deaşçılar. Selefi onlar. Yani Selefi şu demek. Seni yine bir kelimeyle kandırsın diye kurgulanan bir proje. Selefi Peygamber Efendimizin yolunda gidenlere denir. Kitaplarda böyle yazan. Selefi kimdir? Peygamberin Aleyhissalatu Vesselam yolundan gidenlere selef denir. Yani peygamberin arkasından gidenlere uymak demek. İmam-ı Azam kim uyuyordu Hazreti İsa'ya tabi değil mi herhalde? Selefi biziz arkadaşlar. Beyler, bayanlar selefi biziz. Sana biri kalkıp gelip çarşıda pazarda, iş yerinde, fabrikada, halde, belediyede nerede çalışıyorsan ben selefiyim dedi mi? Aha bil ki onlar Vahabi. Kim bunlar? Şimdi Suudların işgal ettiği Arabistanımız var ya bizim peygamberimizin memleketi. Oradası işgal altında. Yani Kudüs'ün işgal altında olmasının başka bir modeli. Ispatlayayım mı sana işgal altında olduğunu hemen burada? Kapat gözünü hayal et şimdi şu an. Kabe'yi şu an hayal et. Ne var etrafında? Sivis Otel var, Sheraton var, Hilton var, McDonald's var, Burger King var. Anladın mı işgali? Bir de şimdi 100 yıl önceki resmi bir hayaline getir. Mekke'nin etrafında Kabe'den daha yüksek bina yapmak yasaktı. Edep, adap. Osmanlı da Osmanlı bakıyordu oraya. Osmanlı Devleti öyle bir devletti ki Osmanlı düşmanlarına söylüyorum. Osmanlı öyle bir devletti ki haritasına Hicaz bölgesini almıyordu bile. Edebinden almıyordu. Orayı boş bırakıyordu. Orası bizim hadim olduğumuz yer diyordu. Ya? Hadim olduğumuz yer diyordu orası. Şimdi daha binlerce yıl sonra yılbaşı kutlaması yapılmasına müsaade edildi o topraklarda. Vahabi, Selefi, işit Deaş yani işit demiyoruz biliyorsunuz. Biz Türkiye devleti olarak işit kelimesini Deaş olarak çevirdik. Neden yaptık onu biliyorsunuz mu? İslam kelimesini çıkarttık oradan. Direkt terörlerini bıraktık. Kardeşim bu, dev bu dinin emridir cihad etmek. Bakın bu cümleyi unutmayın. Bir arkadaşımdan duydum çok hoşuma gitti. Bir imam arkadaşımdan benim değil. Cihad bu dev, bu bu dinin farz bir ibadetidir. Cihad vahşet değildir. Bunu unutmayın. Onlar orada Amerika'nın, İngilizlerin oyuncu olarak Müslümanları katletti. Şimdi bana söyleyin, aradan kaç yıl geçti? Manzarayı seyretti, kalmadı, onları da bitirdiler. Proje tutmadı. Lütfen bana söyleyin. O terör örgütü, DEAŞ terör örgütü kaç tane kafir vurdu? Kaç tane Amerikalı, kaç tane İngiliz, kaç tane Fransız orada gelip Suriye'yi dalıp batıran, Türkiye'yi yıkmak isteyen adamlar, orada İslam'ı camiyi bombalayan adamların kaç tanesinden hesap sordu? Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bile türbesine saldırdı bu adamlar. Kaç tane evliyanın, İslam aliminin, sahabinin kabrini tarumar ettiler. Neren Müslümanlar senin? Orada kim var biliyor musun cihad eden? Orada kim var biliyor musun cihad eden o tarafta? Aha da bizim askerimiz var, aha da bizim polisimiz var, aha da bizim istihbarat teşkilatımız var, aha da bizim jandarmamız var orada. Aslan gibi cihad eden, kafirlere kök sokturan, beş vakit namazında namazını cemaatle kılan ordumuz orada bizim. Cihad onlarda. Bu devletin mücahitleri işte onlar. Allah onları muhafaza eylesin. Amin. Allah onları muzaffer eylesin. Amin. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Haşr suresi olması lazım. Estağfurullah. Ve ma rasulu Emir işte. Sen nasıl şimdi peygamberin sözünü yalanlarsın? Diyor ki Rabbimiz bize Peygamber, Resulüm size ne getirmiş ise onu alın. Ne getirmiş ise onu alın. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا Neyi de yasak ettiyse neyi de yasak ettiyse ondan kaçın. Bitti. Neden böyle yapın? Şimdi bu ayet başka bir surede, bu ayet başka bir surede. Bakınız Kur'an-ı Kerim 6666 diyen rivayetler var. Mezhep arası farklılıklar önemli değil. 6200 küsur ayet diyenler var. Besmele'nin de alakalı bir durum bu. Şu Kur'an-ı Kerim kaç bin ayetse bilin ki tek ayet. Hiçbir ayet Kur'an'dan tek başına alıp inceleyemezsin, anlatamazsın. Hepsi birbirinin müfessiri. Birbirine bağlı. E anlayamadım hoca. işte peygamber de bunun için geldi ya. Eğer ki peygamber aleyhisselama gerek olmasaydı, Kur'an bize yetseydi. Al oku hadi al. Türkçesinden oku. Arapçayı da geçtim. Al oku. Oku da öğren görelim. O zaman peygambere ne gerek vardı? Çok kısa söyleyeyim hemen. Uzun bir konu bu. Kur'an'da bir tane abdest ayeti var. Başka yok. Günde de beş vakit namaz farz mı arkadaş? Abdestsiz namaz kılabilir misin? Kılamazsın. Hadi şimdi abdest alalım. Peygamber aleyhisselamı ortadan kaldıralım. Mezheb imamlarımızı kaldıralım. Kur'an'ın Müslümanlığı dedikleri şeyle abdest alalım. Buyurun. Ey müminler. Türkçe söyleyeceğim. Arapçayı boş verin. Ey müminler namaza kalktığınız zaman Şur parantez içinde kalktığınız zamanda bile iki sayfa yazı var biliyor musun? Ne demek namaza kalktığınız zaman? Neyse. Namaza kalktığın zaman yüzünüzü yıkayın. Ayet tamamen bu kadar. Hadi yüzünü göster bana. Göster bana yüzünü. Neresi yüzün? Sana göre orası beyefendi. Öyle değil işte. Efendim kollarınızı dirsekleri, ellerinizi dirseklere kadar yıkayın. Dirsekler dahil mi değil mi? Ayette yazmıyor ki öyle. Sen dahil diyorsun ama şimdi attın kafadan. Bak peygamberi kaldırdık. Mezhepleri kaldırdık. Ne Şafii var ne Hanefi var. Kaldırdık hepsini. Yok. Kur'an ne alacaksın? Dahil deme. Atma kafadan. Kadar diyor. Kadar. Kadar. Şimdi ben diyorum ki i̇dris Nebi camisine kadar yürüdüm. Ama avludayım bunu söylediğimde. Doğru bir laf mı? Doğru bir laf. Geldim içeride tam göbeğinde durdum. Kubbenin altında. i̇dris Nebi mescidine kadar yürüdüm. Doğru mu? Doğru. Bak anlaşılmadı. Başınızı meshedin. Hadi edin başınız. Neresi başınız? Ne kadar ne edeyim? Ne demek bu meshetmek? Anladınız mı meseleyi demek istediğimi? Beyler, peygamber olmadan sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberin de sözlerini açıklayan alimler olmadan biz bu dini yaşayamayız. Efendim din bize indi. Özel bir lisan değil. Olur mu canım öyle şey? Koskoca sahabiler, Hazreti Ömer'den daha mı alimsin sen? ya da ben ya da öbürü ya da İmam-ı Azam kimse Hazreti Ömer daha Müslüman olmadan bile önce Kureyş'te en siyasi en ilmi devletler arası konuşma yapabilen bir adamken ayeti anlayamıyordu da gelip Peygamber Aleyhisselam'a soruyordu. Hazreti Ömer Hazreti Ömer beyler Hazreti Ömer kim biliyor musunuz? Benden sonra peygamberlik gelecek olsaydı bu Ömer olurdu dediği bir insan. Hazreti Ömer. Ben ilmin şehriyim. Bu şehrin kapısı da Ali dediği adam Hazreti Ali Efendimiz ayeti anlayamıyordu da gelip Resulullah Aleyhisselam'a soruyordu. Ama biz öyle bir şey olduk ki besmele çekmeyi bilmiyoruz da öyle Bismillahirrahmanirrahim demek değil o. Besmele çekmeyi bilmiyoruz ama mihraptaki hocayı ama kürsüdeki hocayı ya hadi bizi geçtim artık koskoca İmam-ı Azam'ı eleştirir hale gelmişiz. İmam Buhari'yi. Efendim 200 yıl sonra yazıldı bu hadisler. Ya bizim dinimizde hafızlık denilen bir müessese var. Müessese hafızlık. Ben size Vatikan'dan bir haber vereyim. Vakti saatinde demişler ki Kur'an'ı değiştirelim, tahrif edelim. Nasıl Tevrat'ı, İncil'i bozdular? Kur'an'ı da bozalım. Ayetlerini değiştirelim. Aralarından bunların, bu ahmakların arasından az ahmak olan, Hani bir tık daha akıllı olan, akıllı demiyoruz da, bir tık daha akıllı olan demiş ki yapmayın beceremezsiniz. Dünyanın her yerinde Kur'an var. Her şeyi boş verin. İslam dininde hafızlık var demiş. Kur'anların hepsini yaksanız hafızlar ortada yanlışlığı bulurlar demiş. Yahu hafızlık müessesesiyle Kur'an'ı, Kur'an'ı muhafaza edebilecek hafızlarımız varken hadisleri mi muhafaza edemeyecek bizim hafızlarımız? Sen duydun mu İmam Buhari Hazretlerinin bir milyon hadisi şeriften seçip de yedi bin tane süzüp Sahih Buhari'yi yazdım dediğini duydun mu? Bir milyon hadisi şerif. Şimdi burada bir sürü Şafi mezhebinde kardeşimiz vardır. İmam Şafi'nin bir sözünü söyleyeyim size de anlayın meseleyi. Diyor ki İmam Şafi Hazretleri ben bir gün yanlışlıkla çarşıda gezerken bir kadının tapuğuna gözüm ilişti. Tapuğuna tapuğuna Başka bir tarafına değil topuğuna yanlışlıkla gözüm ilişti. Allah bana o gün 70 bin tane hadis unutturdu diyor. 70 bin. Yahu kaç tane biliyordun da bir tapuktan 70 bini gitti. Anladınız mı demek istediğimi? Evet. Peygamber size ne getirmişse alın, neyi yasak etmişse bırakın. Neden? Başka bir ayet okuyacağım şimdi. Bu ayeti anlatıyor. Neden? Estağfirullah ve ma anil hava. Çünkü çünkü ben koydum. Oraya bağlayalım diye bir önceki ayetle. Alın. Çünkü o kendi hevasından konuşmaz. Kendi hevasından konuşmaz. Nasıl konuşur? İn huve illa vahyun yuha. O sadece ve sadece kendine vahyullarını konuşur. Gördün mü peygamberi? Bir gün Yahudiler geldiler Resulullah Aleyhisselam'a. Kef'ten, ashab Kef'ten soruyorlar. ashab Kef'ten. Çok alengirlidir o. Kef suresi hem okuması da zordur, manası da en zor suredir. ashab Kef'ten soruyorlar. Efendim Zülkarneyn'den soruyorlar. Efendim ruh ne demek? Ruhtan soruyorlar. Efendimiz Aleyhisselam da ben size yarın haber veririm diyor. Oturup anlatmıyor bir şey. Oturun bakayım ben size anlatayım demiyor. Yarın haber veririm diyor. Ne için bunu diyor? Aslında konu inşallahla alakalı ama oraya girmeyeceğim. O başka bir bahis. Niçin böyle diyor? Vahiy gelsin de anlatayım. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisi şerifleri hiçbir zaman kendi hevasından değil, Kur'an'ın ışığında yahut da kendine gönderilen vahiyleydi.